Ladies and gentlemen, herkese Texas Dallas'tan selamlar. Neredeyiz? Barnes and Noble diye bir kitapçı var. Bizim D&R gibi. Bakın şimdi burada neler varmış diye bakıyorum. Yani kısa bir iki video attım ama çok güzel. Ben daha önce de bunun birkaç kısa videosunu çekmiştim. Ama şöyle biraz daha güzel bir video daha, yeni bir video çekeyim dedim. Bakar mısınız? 1000 parçalı World of Dracula diyor. Bilmem ne diyor. Bunlar herhalde şey, yani nedir o? Puzzle. Evet. Yani ama biraz bunlar biraz şey puzzle. Yani kalburüstü puzzle gibi duruyor. Çünkü fiyatı da 22 dolar, artı KDV desek 25 dolara falan gelir. 25 dolar az değil ama yani biraz daha kaliteli ve değişik bir şeyler olduğunu düşünürsek evet. Belki şey olabilir. Snoopy var, binli. Yellowstone var. Montana diyor. Yellowstone diyor. Burada kutu oyunları falan yok. Binli puzzle bu diyor. Ama bir yere de parasını yazsaydım be müdür ya. Yani yazmamış. Hiçbir fikrim de yok valla. Şöyle karışık. Hı. Baksana abi, vintage. Vintage puzzle. Kuşlar, bilmem neler. Cats. Allah'ım Allah'ım neler var. 500'lükler, binlikler. Orijinal 3D kristal puzzle. Kristal puzzle Godzilla. Abi ne kadar güzel ya. Nasıl çeşitler var ya. Evet arkadaşlar, yine söylüyorum, yine söylüyorum. Amerika'daki alım gücü gerçekten bu tarz şeylerde çok etkili. Yani Türkiye'dekinden yani daha alınabilir hissediyorum. Yani hissiyatım o şekilde. Gerçekten aa iyiymiş ya, hani alınabilir diyorum. Tabii ki bunlar lüks şeyler yani hani bizim ihtiyacımız olan bir şey değil ama özellikle bir hediye falan olur. Bu güzel şık bir hediye olur yani. Yoksa ucuzları falan 10 dolara, 5 dolara, 7 dolara da şey de var daha ucuz yerlerde. Yani Dune gezegeni bilmem, biliyorsun bunların hemen Lord of Rings hemen bir şeyini çıkartıyorlar. Şunlar biliyorsunuz çöpe atıldı, dünyanın en büyük şeyi yani zarar şeyi 16 dolar diyorlar. Bunları çöpe atmak için üstüne para verdiler. Ama hala bazı firmalar bunları aldı ve koyuyorlar. Burada satıyor çünkü bedavaya aldılar. 15-16 dolara satıyorlar. Kitapçıya buraya bir tane abla bak kitap okuyor. Sessizce geçiyoruz. Bir pasaj okudu.
Şimdi burada karşı tarafa geçiyoruz. Karşı tarafta neler var? Abi karşı tarafta güzel kitaplar var. Ve aslında plak kısmı burası. Şimdi bir plaklara bakalım. Bestsellers diyor plaklar. Hala plaklar satılıyor tabii ki. Çünkü plaktaki sesler arkadaşlar plak şeyde dijitalde sıkıştırma var. Bunda yok. CD'lerde de var. Sıkıştırma olduğu için ses aslında gerçek ses gibi değil ama gramofondan dinlediğiniz zaman gerçek, hani taş plak diyorduk ya, o taş plaktan dinlediğin zaman hani ablam yanında böyle Muazzez Ersoy ya da Muazzez Abacı ya da işte Müzeyyen Senar yanında söylüyormuş gibi bir hisle oluyor. Keşke şey olsa da Melike Şahin'i de öyle dinlesem. Amerika'ya gelse de gitsem. Seviyorum. Vallahi güzel, beğeniyorum. Ama bu da böyle Rubik diyor ama değişik bir küp. Yani orada bir top mop bir şey var herhalde. O topu bir yerden bak şimdi altta top, metal top. Bunları demin gördüm, bakındım. Yani dediğim gibi Amerika'daki hissiyatı bunların güzel. Yani bunlar tabii mesela ihtiyacımız olan şeyler değil ama evet güzel bir olay. Yani hani almak istiyorsan böyle şeylerin varsa merakın. Yani mesela bu tabii ucuz olduğunu da söylemiyorum ama yani bu 50 dolarmış mesela, vergisiyle bu 55-60'a gelir. Biraz da küsuratı vardı. Yani 50-60 dolar tabii pahalı. Yani tam ucuz dediğimde hemen pahalı elime bir şey geliyor arkadaş. Ondan ucuzları da vardır. Yok mu abi? 36 dolar bak. 15 dolara falan yok mu? Vardır yani. Hani gittik biz en pahalısına şey yaptık. CD'ler kaç para arkadaşlar? CD'ler, albümler 14.99, 16.99, 17.99, 13.99. Bu 13.99 herhalde 15'e, bu da 20'ye bağlar KDV'siyle. Yani bakıyoruz, ediyoruz neler var diye. Bakar mısın abi Storyline'ın Cobra'sı? Final Destination Blu-ray'de. Abi buna kaç para diyor? 50 dolar diyor şuna. 50 dolar artı KDV diyor. Vay vay vay. Piyanist var, şey var. Me 4 of yavrum benim Collection Edition'ın şeyi iki movie diyor içinde var diyor. 40 dolar diyor. Evet, DVD DVD işleri de bu şekilde. 9.90'a. Eskiler John Travolta. Fenomenon mı? Ne fenomen mi ne? Two Thumbs Up. Başka kaç para? Bu Heimer mıydı? Neydi? Ne Heimer'dı? 50 dolar diyor. Çok değil mi o ya? Bu da çokmuş. Ultra HD HD. Johnny Depp. Cry Baby. 40 dolar. Sean Connery'nin başrolünde olduğu Collection Wall diyor. Bu şey herhalde. Nedir o? James Bond serisi diye düşünüyorum. Pahalıymış.
Pahalıymış Tom Cruise. 6.99. Abi Tom Cruise'a niye bu şey yaptın ya? Three time Oscar. Gladiator ama yeni Gladiator bu herhalde. 28 eski Gladiator 15'e gidiyor. Demek ki yeterince eskimemiş. Gezelim dolaşalım azıcık daha. Ya burası biter mi bitmez. Yani 6 dakika geçti. Yani daha biz burayı yarım saatte bitiremeyiz yani. Daha bunun iki katlı olanı var. Şimdi şuradan hızlıca bakıyorum, religion diyor. Burada Hristiyanlığın 500 ayrı şey nedir o bölümüyle alakalı çeşit çeşit Bible'lar. Herkes kafasına göre bir tane Bible yazmış zaten. Herkesin Bible'ı, herkesin bir yani şeyi var. Bir kendilerine Hristiyan bile demiyorlar yani, öyle de bir durum var. Yani ben Katoliyim diyor mesela. Hristiyan, o Hristiyan başka diyor, ben başkayım, ben Katoliyim diyor. Böyle bir olaylar var. Bak Jesus'lu çanta var. Abi yani Life. Papa Francis, Papa Francis. Seni de biliyoruz. The Holy Quran English Translation and Commentary diyor. Mesela ne kadarmış diye. Not God, but God. Reza Aslan'ın. Hiçbirinde bir fiyat göremedim arkadaşlar. Biyografiler, biyografiler, biyografiler. Gerçek suç. Sosyal bilmem ne. Social science. Sciences gibi bir şey aslında. Science değil, science. Young adult diyor. Genç yetişkinler için. Kişisel gelişim, self transformation. Filozofluk diyor, filozof, filozofi, felsefe. Tao Te Ching'ten hepsi var. Şeyleri gör. Hani mesela normal şeyde nedir o? Marcus Aurelius'un Meditations kaç paraymış diye bakıyoruz. 12.99 ya da 9.99 diyor. Hindistan'da basılmıştır diyor.
Tarot falları varmış. 35 dolar. Bunlar pahalı oluyor. Böyle seviyorlar bu tarz şeyleri. Karşıya bir gideyim. Karşıda çocuk oyuncakları var. Gene söylüyorum, gene söylüyorum. Amerika'da çocuğun oyuncak almak istiyorsan ki böyle pahalı yerlere girmene gerek yok. Çok uyguna çok güzel şeyler var. Gerçekten yani 20 dolar, 30 dolar, 40 dolar. Aa bak şimdi bu Moana bilmem ne değil mi? Ya bir tane Moana alacaksın yani. Aldım bunu abi. Alabilir miyiz? Bakalım. 26.99. Yani alabilirsin abi. Yani ucuz değil. Yani ucuz değil. Ama alınabilir rakamlarda. Bak mesela hep ben şu şey diyorum. Şu silence falan olayları var. Şu mikroskop falan ben küçükken bayılırdım yani. Her baba çocuğunu alabilmeli bunlardan diye düşünüyorum. Umarım herkes erişebilir. Yani sadece bizim ülkemizde de dünyanın her yerinde her çocuk bunu hak ediyor. Home garden, evlilikle alakalı, vahşi yaşamla alakalı. Konu konu. Bak. Aa, bunu biliyorsunuz. Chip and Joanna. Bayılıyorum ben de Joanna'ya. Gerçekten tasarladığı evler harika. TLC'de yani bütün sezonlarını izlemişimdir herhalde. Texas'ta kendisi bize de yakın sayılır aslında. Neden olmasın? Varsın tanışırız bir gün. Bir şey olur. Denk geliriz yani. Studio Aids, Education, İspanyolca şeyler var diyor. Burada. Ortalama kitaplar da 10 dolar, 20 dolar. Yani 10 dolara da çok kitap yok da. Yani bak bu 32.90'mış. Ulan kitaplar ucuz dediğimde 40 dolarlıklar gelir zaten elime. Kitaplar pahalı dediğimde de 3 dolarlık gelir yani. Oğlum milletin videosuna şeyine uçak sesi gelir. Bize de böyle saçma şeyler oluyor. Bu Harry Potter'lar. Ha, çombalak benim orada yerde bakınıyor orada. Yavrum benim. Şşt, toparlayabilecek misin onu? Açıyorsun ama. Harry Potter abi her şeyi var ya. Her şeyi var ya. Ne Potter'mış ya. Bayılıyor bizim elemanlarda. Bak böyle bir yer yapmışlar. Kitap okuma yeri yapmışlar. Orada kitap okuyorlar. Burada bilmem ne yapıyorlar. Bak. Early learning. Erken yaş. İşte kitap, animal. Görüyor musun? 2 yaşa kadar olan şeyler için. Bayağı iyi. Baksana adam rakun yapmış. Bunu da kaça çakmış biliyor musun? 54.99. Evde böyle bir rakunum olsun ister miyim? Tartışılır. Şeyler, resimli kitap. Picture books abi.
Ya ortamları da güzel, şen yapmışlar yani ama bu işten de iyi para kazanıyorlar yani. Çok acayip paralara yani şu kitabın, her kitabın yani şeyi nedir yani baktığın zaman maliyeti ama işte içeriğine göre biraz da şey veriyorlar, fiyat veriyorlar. Yani mesela Türkiye'de de bahçıvan, bahçe ile ilgili bir şey yoksa pahalı oluyor. İşte varsa ucuz oluyor. Yani o konuyla alakalı bir durum. National Geographic'in Kids şeyleri var. Kaç paraymış bakalım. 15 dolar diyor. 17.99 arası diyor da onu niye öyle diyor bilmiyorum. İndirime mi giriyor arada, ne oluyor? Ya da şey olabilir. Çift fiyat olduğu zaman şey anlıyoruz. Biri Kanada doları, Kanada'daki fiyatı. Biri şey, Kanada'nın parasının şeyi, rate'i biraz daha düşük. Aynı nasıl euro fazlaysa Kanada doları da dolardan ucuz. Böyle bir durum var yani. O yüzden eğer 15 dolarsa bir de 17-19 dolar falan yazıyor. O da Kanada dolarıyla ederi. Yani aynı para olmuş oluyor. Young Readers'lar. Genç okuyanlar, okuyucular. Awards, winners. Evet. But not body. Evet arkadaşlar, karşıda da bir tane Starbucks var. Böyle yerlerde bir de kocaman yapmışlar. Böyle yerlerde oluyor. Workbook'lar, brain quiz'ler, smart kartlar böyle. Okul öncesi, okul sonrası. Çantalar. Şunlardan falan baksana, Harry Potter'lıymış. Buna kaç para isteyecek biliyor musunuz mu? Vallahi söyleyeyim, 50 lira isteyecek. Vay vay vay. Ya bunlar da böyle ister. Bunlar pahalı tabii. Ama ben şeyi anlamıyorum. Yani Türkiye'de de yani en basit çantanın, ya okul çantasının, gerçekten bunlar çok ucuz malzeme. Yani çok ucuza yapılıyor. Hele Çin'den minden getiriyorsanız Türkiye'ye 3 konteyner mal yeter. Yani yığma basma yapıyor. Yani vallahi yani hani bir param olsa da 3 konteyner getirsem bütün Türkiye'de dağıtsam yani. Bütün çocuklar yani böyle çok acayip paralara satılıyor yani. Niye bilmiyorum yani. Ne biliyoruz, hepimiz biliyoruz niye olduğunu da. Neyse. Dünya history'si diyor. Sezar var, Napolyon var. Charles var, kral olmuş. Evet, demokrasinin beşiği krallıkla yönetiliyor. Yersen. Demokrasinin beşiği diyorlar. Bak Hamas. Hamas ama Gazze yok.
Şeyi biliyorsunuz değil mi? Filistin'le de alakalı birçok kitabı Yahudiler yazıyor. Çünkü şey var. Kendileri eğer bir kötü bir şey yazacaksa da o kendileri olsun diyorlar. Diğerlerine şey yapmıyorlar ama aman sıkıntı da olur diye yazmaktan da geri kalamıyorlar. Ve bizim kontrolümüzde bir şeyler yazılsın diyor. 17 dolar abi. Birkaç sayfa bir şey böyle. Ama ne kadar güzel bakın. Fark edebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu şekilde. Ya. Urinary system, respiration system. Müthiş. Yani kütüphanede de mesela bu tarz şeyler olabilir. Yok. 25 dolara. Şu defter kağıtlar arkadaşlar 25 dolara çok değil. Şunlarda da var mesela. İnanılmaz pahalı. Bak pizza nasıl yapılır kiti. Abi nasıl kiti olabilir ya? İçine bundan koymuş, tepsi koymuş. Bir de kitap koymuş. Var böyle, seviyorlar bu tarz şeyleri. Tarotla ilgili kartlar vardı orada. Burada da kitaplar var. Aa, bu boyamaları, mandalasları seviyorlar biliyorsunuz. Flora and faunalar var bakın. Çiçekli böcekli. Bak, Doggy Days Coloring Book. Evet ya, millet kafasını boşaltıyorsa sorun yok abi. Bundan keyif alıyorsa ben de bundan keyif alıyorum diyor adam. Puzzle'lar. Severiz. Sudoku şahane değil mi? Sudokucular yorumlarda buluşalım. Safari. Evet. Şu ayrı bir cumhuriyet biliyorsunuz. Bu kartları seviyorlar alıp vermeye, göndermeye. Yani genelde 1 dolar şeylerde, 1 milyoncularda. Burada 8.95. Şuna 9 dolar verir misiniz arkadaşlar? Vergisiyle 10 dolar bu zaten. Pembe. The best gay. B anyone called şey. Aa, adamım. Bob Ross. Vay vay vay. Ha, Bob Ross bak. Yazmış abi. Bob Ross. Ha, ne tabii bunlar biraz daha böyle özelleştirilmiş, üzerine çalışılmış şeyler. Travel, seyahat yazıları, kitapları. American Buffalo. 20 dolar Amerika'da, 27.99 Kanada'da. Neredeyse üçte bir parası değersizmiş şeyin. Kanada'nın demek ki. Bak bak şu 50 dolar abi. Şuna deri yapmış bak, görüyor musun? Deri yapmış. Aa, 39 dolar. Şurasında 50 yazıyordu. Ben demin baktım buna da. 40 dolarmış.
Zaten 50 de çok, 40 da çok da. Yani ha bak 40. İkinci etiket basmışlar buna. Genelde bak abi adam şunu koymuşsa buraya. Yani böyle bir deri kılıf bir şey yapmışsa demek ki bunu bu paraya verecek yani adam. Anladın? Ama şu kötü yani. Gördün mü? Abi bunu bir kılıf gibi yap. Ben bunu bütün defterlerimde kullanayım. Bu boy belli zaten. Değil mi? Yapmıyor abi adam. Adam yapmıyor bak. Ne kadar güzel. Lined. 15-20 dolar. Bu tarz şeylerden hoşlanan insanlar kitaplardan, kalemlerden bu tarz şeylere tabii para veriyorlar. Ülke ülke international travel. Ana hadi Türkiye'yi bulmaca sporumuzu yapalım. Yapalım mı arkadaşlar? Oklahoma haritası, Texas haritası, Dallas Fort Worth haritası, Plano, Rocky Mountain abi, Rocky Dağları ya. Etiket mi bunlar nedir? Yellowstone bak. Bundan alıyorsun 66 tane National Park'ın diyor şeyi var diyor, sticker'ı var diyor. Sticker sevenler buraya. Georgia, Carolina, Boston. Yani aslına bakarsanız Amerikalı için biliyorsunuz sadece Amerika vardır. Birçok İtalya görüyorum. Yani Floransa, Barcelona, Paris, Viyana, Germany, Netherlands, Paris, Münih, France, California, Best of Europe, Belize, İngiltere, Danimarka, Berlin, Ireland. Türkiye'yi göremedim açıkçası. Kore, More var, Afrika var, South Kore, Avustralya, Roma, İspanya falan filan. Bakalım başka neler varmış bu tarafta. Kitap varmış, ne olabilir? Şu magazinleri de göstereyim de. Yani videoyu kapatayım. Ah. Steve Martin, Rise in the Rhythm World. Rhythm World. Anam kafa üstü gitti. Çok pardon Hacı abi. Evet. Şimdi kaç paraymış diye bakacaktım. Bakamadım. Neyse biz bunu alalım. Şöyle elimizde tutalım. Sonra katlayıp koyalım. Abi burada geçen şey vardı. Nedir o? Bir iki vatandaşın meşhur kitabı vardı da onunla alakalı bir şey diyecektim. Neyse. Boşver. Ha bu başkanlar her zaman yazar zaten. Bill Clinton, karısı Clinton.
Bill Clinton'ı, Monica'yı da hatırlıyoruz zaten. Bunlar Bush'lar. George Walker Bush. Herbert da varmış. George W. Bush diye geçiyordu bu. Ailecek başkanlar bunlar. Teksaslılar. Teksas'ta bütün petrol yatakları bunlarda. Petrol fiyatı yükseldiği zaman bu arkadaşlar para kazanıyorlardı. Neyse ki zamanında 10 dolardan 150 dolara çıkarttılar. Nasıl olduysa öyle oldu ya. Bir iki ülkeye savaşa girince öyle oldu o işler ya. Güzel tezgah ama. Vallahi güzel tezgah. Ne satıyorsan abi? Dünyadaki arzını engelleyeyim. Sonra 28 yıl sonra. Bu neymiş ya? Abi bu kitap olayı da, bu magazin olayı da çok başka. Ya adamlar bu magazinleri de seviyorlar. Yani her şey için mi ki dergi olur abi? Yani her şey için. Şimdi mesela bak burada bildiğimiz dergiler var işte. Rock için. Cinsellik, gezi, yemek. Bak İtalya, bilmem ne. Adam bunu seviyor bak, Karate Kid. Abi ne anlatıyorsun ya? Sen bana 15-20 doları ne satacaksın yani Karate Kid? Bu şeyleri çok gazlıyorlar. Kraliyet ailesi, kraliyet ailesi diye. Yani dini şeyler gene gazlanıyor. Para yapıyor. K-pop tabii ki. Bill Gates abimiz çip takacaktı bize en son. El emeği göz nuru şeyler. Silah sanayisi abi. Endüstriyel kitaplar. Tool Guide bak. Tool. Normalde bu bedava. Best of Tools of the Year demiş. Yani çok faydalı içerikler de olduğunu düşünüyorum. Sektörü takip eden çok güzel yayınlar var. Adamlar güzel para yapıyorlar. Ah, Mongolia. Bu abla Mongolia mı? Şey mi? Aa, bak sen. Vallahi. Bakayım başka neler var. Tarih var. Ha, bu şeyler de çok var. Amerikan savaşlarıyla alakalı, İkinci Dünya Savaşı ile alakalı falan. Birinciden kimsenin haberi yok burada. Yani direkt ikiden başladı gibi düşünüyorlar. Çünkü aynı işte şeydeki gibi, turistlerdeki gibi. Yani adam belki Utah'a gidebilir, belki hani oraya falan gidebilir. Abi Canon mı kaldı ya? Bunların hepsinden vardı bizde. Şahanesin. Ama Nikoncu musunuz, Canoncu muydunuz arkadaşlar? MacBook Manual. Evet, biri bize öğretsin bunu ya. Yani Windows'a biz mi çok alıştık? Windows gerçekten doğrusunu mu yapıyordu? Apple her şeyi, yani Windows nereye koyduysa abuk sabuk bir yere koyayım mı dedi.
Çok pişmanım Apple. Apple Amerika'daki en büyük pişmanlığım. Balıkçılıkla ilgili olmazsa olmaz. Silah. Silah, her yer silah. Kesinlikle. Tabii ki spor. Amerikan futboluydu, beyzboldu, softball şeyi var. Golf. Evet, kitaplar bu şekilde. Konular biter mi abi burada? Bakar mısın Rachel? Bu da yenisinin dizisi. Orijinal Rachel. Benim efsanem. Tom Cruise'lu. Fantazi dünyamıza sesleniyor burası da. Abi 25 dakikadır kitapçı mı gezilir ya? Ben size ne anlatayım, ne göstereyim? Anlattığım kadarıyla anlattım. Gördüğümü anlattım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Dinlediniz, izlediniz. Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Dallas, Texas'tan Burn and Nobles and Burns'ten ya da Burns and Nobles'tan hangisiyse artık. Selamlar, sevgiler.